Kimya Köyü'nden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün 12. sınıf 1. ünitede elektroliz konusunu işleyeceğiz. Bu konuyu 3 bölüme ayırıyoruz arkadaşlar. 1. bölüm elektrolize giriş bu dersimizin konusu olacak. Dediğimiz gibi bu bölümde elektrolize giriş kısmını işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle elektrolizin tanımına bakalım. Elektrik enerjisi yardımıyla istemsiz bir redoks tepkimesinin gerçekleştirilmesine elektroliz diyeceğiz. Burada arkadaşlar dikkat edelim. İstemsiz bir redoks tepkimesinin, yani kendiliğinden gerçekleşmeyen bir redoks tepkimesinin dışarıdan enerji vererek, bu enerjimiz elektrik enerjisi olacak, bu olayı gerçekleştirme işlemimizdir. Biz bu elektrik enerjisini vermeyi kesersek arkadaşlar olayımız duracak. İstemsiz olduğundan dolayı olayımız duracak diyeceğiz. Şimdi elektrolizi iyi anlamak için galvanik hücre ve elektrolizi bir kıyaslayalım. Elektroliz soru çeşidimiz çok fazla olduğundan bu kıyaslamayı yaparken şunu düşüneceğiz. Bir pil sisteminde voltmetremiz vardı biliyorsunuz. Buradaki voltmetreyi çıkarıp yerine üreteç taktığımız zaman elektroliz sistemine çevirdiğimiz zamanki yoruma bakacağız burada sizle. Kıyaslamamıza geçelim. Galvanik hücreleri biliyorsunuz pil diyorduk. Elektrolizi arkadaşlar elektrolitik hücrede denilir. Pilde kimyasal enerjiden elektrik enerjisi üretilirken elektrolizde arkadaşlar tam tersi elektrik enerjisinden kimyasal enerji üretilir. Pil istemli tepkimelerdir. Elektroliz ise istemsiz tepkimelerdir. Gibbs enerjisi ile kıyaslayacak olursak arkadaşlar Gibbs negatif olduğunda olayımız istemli diyorduk. Gibbs enerjisi pozitif olduğunda olayımız istemsizdir diyorduk. Pillerde voltmetre bulunurken elektroliz hücresinde arkadaşlar üreteç bağlı. Burası çok önemli. Anot ve katotu arkadaşlar artı ve eksi şeklinde sınıflandırma yapıyorduk. Bu sınıflandırmamız pillerde farklı, elektrolizlerde farklı olacak. Pillerde anot eksi iken katodumuz artı olacak arkadaşlar. Hatta bunu gaye şeklinde kodlamıştık. Galvanik hücrede yani pilde anot yükseltgenir, eksi kutuptur diye söylemiştik. Pillerde anodumuz eksi. Elektrolizde ise arkadaşlar bu tam tersi. Anodumuz ne olacak? Artı olacak. Pillerde katodumuz artı, elektroliz hücresinde katodumuz eksi olacak diyoruz. Gayeyi aklımızda tutarsak arkadaşlar elektrolizde bunun tersidir diye yorum yaparsak daha kalıcı hale getirmiş oluruz bunu. Yine burası da çok önemli. Pillerde yükseltgenme potansiyeli büyük olan, elektron verme isteği büyük olan anotken arkadaşlar Elektroliz sisteminde yükseltgenme potansiyeli küçük olan anottur yorumunu yapacağız. Gördüğünüz gibi tam tersi bir durum söz konusu. Pillerde indirgenme potansiyeli büyük olan katotken elektrolizlerde arkadaşlar indirgenme potansiyeli küçük olan katottur. Pil ve elektrolizi kıyaslamaya devam ediyoruz. Piller egzotermik tepkimelerdir arkadaşlar. Egzotermik tepkimelerde delta H'ımız, entalpimiz negatif işaretliydi. Elektroliz ise enerji aldığından dolayı endotermik tepkimelerdir. Delta H'ımız pozitif işaretli olacak. Anot yükseltgenir, katodun olduğu kapta indirgenme olur. Bakın şuraya çok dikkat edin. Anot yükseltgenecek. İndirgenme ise arkadaşlar katodun olduğu kapta gerçekleşecek. Yani katodumuz indirgenmiyor. Katodun olduğu kapta, şu resimden bakarsak katodun olduğu kapta, yani burada bakır katotsa katodun olduğu kaptaki bakır artı 2 iyonları indirgenecek arkadaşlar. Bakır indirgenmiyor. Sulu çözeltisi indirgeniyor. Buraya çok dikkat ediyoruz. Elektrolizde de yine anotta arkadaşlar yükseltgenme olayı gerçekleşecek. Katotta ise indirgenme olayı gerçekleşecek diyeceğiz. Devam edelim. Elektron akış yönümüz anottan katoda doğrudur. Yine elektroliz sisteminde de elektron akış yönü anottan katoda doğru. Burada değişen bir durum yok. Yine üstte de değişen bir durum yoktu arkadaşlar. Buraya geldik. Elektrik akım yönü katottan anota doğrudur. Yine elektrik akım yönü katottan anota doğrudur. Burada da değişen bir durum yok. E hücre pillerde pozitifti arkadaşlar. Örneğin 1.1 volt demişiz istemli tepkimelerde. Elektrolizlerde ise arkadaşlar ilk durumda tepkimemiz istemsiz olacağından dolayı E hücremiz eksi değerli çıkmak zorunda. Biz elektrik enerjisi ile bu eksi değerden daha yüksek bir volt verdiğimiz zaman artık sistemimiz elektroliz olmaya başlayacak ve E hücrenin son durumu artı değere ulaşacak. Bu artı değere biz aşırı gerilim diyoruz arkadaşlar. Diyelim ki elektrolizde 2 voltluk bir enerji verdik. Bizim ilk durumdaki istemsiz tepkimemiz eksi 1,1 volt büyüklüğüne sahip. Burada ikinci durumdan birinci durumun potansiyelini çıkardığımız zaman elimizde 0,9 voltluk bir fazlalık kalıyor. Biz buna aşırı gerilim diyoruz. Bunu da bilelim. Yine şekil olarak pil ve elektrolizi kıyaslayacak olursak arkadaşlar, pilimizde dediğimiz gibi voltmetre vardı. Elektroliz sistemimizde üretecimiz bulunuyordu. Yine ikisinde de tuz köprüsü var diyelim. Elektrotlara bakacak olursak arkadaşlar, normalde şimdi elektrolizlerin dediğim gibi birçok soru tarzı var.
Normalde biz platin kullanıyoruz elektrot olarak elektrolizlerde. Fakat bu soru tipimizde bir pil sistemine üreteç takarsak ne olur? Nasıl yorum yaparızı burada işliyoruz. Bu yüzden bu sistemler üzerinden anlatıyorum. Pil sistemindeki elektrotlarımız çinko ve bakır. Bunların aktifliğine baktığımız zaman arkadaşlar ne demiştik? Elektron verme potansiyeli büyük olan anotlu piller için çinkonun bakıra göre elektron verme potansiyeli daha büyük olduğu bize verilmiş. Dolayısıyla çinkomuz anot, bakırımız katot olacak. Elektroliz sisteminde ne demiştik? Elektron verme potansiyeli küçük olan anottu. Burada büyük olandı, burada küçük olan. O zaman küçük olan bakır elektroliz sistemimiz için anot olacak. Katot da arkadaşlar çinko olacak diyoruz elektrolizde. Anodumuz elektrolizdeyken işareti neydi arkadaşlar? Artıydı. Buraya da yine dikkat etmiş olalım. Zaten mantıken biz bakıra anot, çinkoya katot dersek bu istemsiz bir tepkime olacak. Bunu istemli hale getirmek için, bu tepkimenin olması için dışarıdan ne yapıyoruz arkadaşlar? Elektrik enerjisi veriyoruz. Yalnız şuraya da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sistemin, bu tepkimenin olabilmesi için pilimizin ürettiği, yani aynı elektrotlar olduğu için konuşuyorum. Pilimizin ürettiği enerjiden diyelim ki 1.1 voltsa 1.1 volttan daha yüksek bir potansiyel uygulamamız lazım ki bakır anot, çinko da katot olarak çalışsın yorumunu yapacağız. Bir soruyla bu bölümü bitirelim. Çinko gümüş piline dışarıdan 2 voltluk bir gerilim uygulanıyor. Buna göre bu sisteme ilişkin hangileri söylenebilir denilmiş bize. Şimdi arkadaşlar çinko gümüş pil dediğinden dolayı başlangıçta burada pil sisteminde arkadaşlar aktifliği fazla olan, yükseltgenme potansiyeli büyük olan anot, indirgenme potansiyeli büyük olan katottu. Tepkimelere baktığımızda indirgenme tepkimeleri verilmiş. İndirgenme potansiyeli büyük olan gümüş burada ne olacaktı arkadaşlar? Eğer pil olsaydı katot diyecektik ve çinkomuzda ne olacaktı? Anot olacaktı. Çinko anot olması için buradaki tepkimeyi ne yapacaktık? Ters çevirecektik. Yükseltgenme tepkimesi yapacaktık. Anot yükseltgenir diyorduk çünkü I2 kuralına göre hatırlarsak. Dolayısıyla ben bu tepkimeyi ters çevirdiğim zaman potansiyelim de ne olacaktı arkadaşlar? Ters çevrilecekti. Yani artı 0,76 volt olacaktı. Dolayısıyla E pil sistemim ürettiği volt 0,76, 0,80 daha 1,56 volt olacaktı. Şimdi ne demiş soruda bize? Dışarıdan 2 voltluk bir gerilim uygulanıyor. Biz dışarıdan 2 voltluk bir gerilim uygularsak pilin ürettiği enerjiden daha fazla bir enerji uyguladığımız zaman ne olacak arkadaşlar? Tepkimemiz ters yönde çalışacak. Yani 2 eksi 1.6 diyorum. Hatırlarsak E2 eksi E1 demiştik.
Buradan 0,44 voltluk bir neyim geliyor arkadaşlar? Aşırı gerilimim geliyor. Dolayısıyla ben pilin ürettiği enerjiden daha fazla enerji uyguladığımdan dolayı sistemim de artık neye dönüşecek arkadaşlar? Elektrolize dönüşecek. Peki sistem elektrolize dönüşürse o zaman anot ve katot tercihim değişecek. Bu defa indirgenme potansiyeli küçük olan katot olacaktı arkadaşlar. Yani şuranın tersini alacağız. Bu defa gümüşümüz anot, çinkomuz katot olacak. Gördüğünüz gibi indirgenme potansiyeli küçük olan eksi 0,76 idi. Katot oldu. Yükseltgenme potansiyeli de yine küçük olan anot oldu. Pil sistemimizin tersini aldık. Dolayısıyla yeni anot ve katotum bu şekilde oldu. Şimdi buna göre yorumlayalım sorumuzu. Zamanla gümüşün kütlesi azalır. Hatırlarsak arkadaşlar pil sisteminde işlemiştik. Anot kütlesi zamanla azalıyordu. Buradaki anodumuz kim? Gümüş. Yeni anodumuz, yani elektroliz sistemi için konuşuyoruz. Gümüş olduğundan dolayı gümüş kütlesi zamanla azalır ifadesi doğrudur. Elektron akış yönü gümüşten çinkoya doğrudur denilmiş. Yine elektron akış yönü arkadaşlar anottan katota doğruydu. Anodumuz gümüş, katodumuz çinko olduğu için bu ifade de doğrudur diyeceğiz. Üçüncü durumumuz anotta indirgenme, katotun olduğu kapta yükseltgenme olur. Hayır. Bizim kuralımız neydi arkadaşlar? A2 idi. A2 anot yükseltgenir, katot indirgenir anlamını taşıyordu. Bu hem pil sistemimiz için hem de elektroliz sistemimiz için geçerliydi arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlıştır dedik. Aşırı gerilim 1.56 volttur denilmiş. Aşırı gerilim neydi arkadaşlar? Dışarıdan verdiğimiz enerjiden pilin ürettiği enerjiyi çıkardığımız zaman elde kalan potansiyel bizim aşırı gerilimimizdi. Burada da zaten 0,44 volt olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla 1,56 volttur ifadesi yanlış. Sistem elektrolizdir. Evet. Pilin ürettiği enerjiden daha fazla bir enerji verirsek arkadaşlar sistem ne olur? Elektrolize döner. Elektrolize döndüğü için hatta anot ve katotu da tekrar belirlemek zorunda kaldık. Uygulanan gerilim 1 volta düşürülürse sistem istemsiz hale gelir diyor. Arkadaşlar eğer biz 1 volt gerilim uygularsak pili 1,56 voltluk bir enerji üretiyordu. Ne olacak o zaman? 1,56'dan 1 çıkarmak zorunda kalacağım ve elimde 0,56 voltluk bir potansiyel kalacak. Yani pil çalışmaya hala devam edecek. Pil olayları istemli olduğundan dolayı İstemsizdir ifadesi yanlıştır diyorum. Tekrar söylüyorum, 1 volt uyguladığım zaman pil hala çalışmaya devam edecek. Yani sistemi ben elektrolize dönüştüremeyeceğim. Sistemin elektrolize dönüşmesi için ne demiştik? Pilin ürettiği enerjiden daha yüksek bir enerji vermem gerekiyordu arkadaşlar. Burada pilin ürettiği enerji geçemediğimden dolayı pil hala çalışmaya devam edecek. Piller istemli tepkimelerdir. Dolayısıyla istemsiz hale gelir. Öncülü yanlış olacak. Bize hangileri doğrudur denmişti arkadaşlar? 1, 2 ve 5 şeklinde cevabımız olacak. Bu bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Gelecek derste hemen bu videonun sonunda görebilirsiniz. Elektroliz çeşitlerine geçeceğiz. Oldukça sık karşımıza gelen bir soru tipi elektroliz çeşitleri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.